Arkadaşlar Arkadaşlar part beşten hepinize merhaba. Geçen videoda bakın burada Allah var diye bir tır yaptım. Bak burada Allah yok otuz bir diye bir tır yapmış. Part dörtte böyle bir şey vardı. Tamam ha. Al abi. Al. Al bak gözüne sok bunu. Al, oldu mu? Dur evimin üstüne yazı da mı yazsam? Dur. Abi evin önüne niye merdiven koydun? Oh. Hadi. Bak ilerlerken araba değişebiliyor muyum? Değişirsem ne olur ki? Oha! Araba havadayken arabaya... <laughs> Vay be. Haydi bas bakalım. Arkadaşlar şimdi bu video asla kurgu değil. Direkt gerçek. Bakın mesela Allah yok yazan o tır. Yani bakın arkadaşım falan değil. Hiçbir alakası yok. O gerçektir. Hiçbir ayarlama yoktur. Önüne gitsene. Yürü git lan. Ge geber. Ge geber lan. Arabanın üstünde mi atladı o? Geber. Hı. Arkadaşlar bakın. Geber lan. Hiçbiri kurgu değil bu videoların. Lan niye biniyorsun? İn lan. Aa öldü. Geber. <laughs> Ölmediyse şimdi öldü. Dur bakın bak ben de ölürüm. Ha, bak. O zor mu? Allah. Sonra Allah. Ne olmuş abi? Abla ne diyorsam yani. Küçükse de büyükse de. Ne hali varsa görsün. Ha öldün mü sen? Öldün mü? Tamam. Al meh geber. Meh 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 meh. Al meh geber. Ne oluyor? Ne oluyor <laughs> lan? Oha altımda kaldı. Dur bakayım. Ne oldu lan? Ara lan in arabadan. Heh. İn şuradan. V I P evime gitme benim. Bakın uzaktan olmadan şey ya da az daha mı gezeyim? Az daha. Az daha gezeyim. Ya Allah Allah. Ana araba geberdi. Dur bakayım. Dur bin bir bin bir.
Abi yeter. Konum da ortaya çıkmıyor mu? Heh. Kapan. Öbür araba orada kaldı diyecektim öbür araba. Ya abi yeter ama ya. Şöyle basalım artık arkadaşlar. Arkadaşlar part beşe kadar video çektim. Artık yani part altı da gelmez ya. Yarın devamını getirdim bu videonun. Yani devam edelim. Yarın tekrar çekerim ama part altıyı çekmem. Tekrar part birden başlarım. Da o ne? Evet şöyle hoppa geç bakalım. Oh ölümcül. Ya arkadaşlar YouTube'da şöyle bir şey vardı. Bir video vardı. Bir tane car parking oyununu bilenler ileridir izlemiştir. Bir tane Supra var böyle hız bağlı. Hani car parking'de yarışların pistin bittiği yerinde tünel var ya. dört yüz metrelik yerde. İşte arkadaşlar orman bitimindeki o tünele adam ters şeritte giriyor. Bir tane şu FedEx yazan kamyon mu ne, bir ambulans mı ne, değişik bir araba vardı işte. İşte arkadaşlar. Hmm, onun üstüne o böyle uçuyordu o Supra. Aynı onun gibi yapmaya çalıştım da o benim evime mi girdi? Evim kilitli değil miymiş? Ne yapıyorsun lan? Bu kim ha? Dur bakayım onun ismi neymiş? Nasıl da değil. Bane mi? Ne yapıyorsun? O kimmiş? Bu kim la? Oğlum bu kim? Sen kimsin de bana sıkıyorsun lan? Değişik küçük biri. Geber lan. Evime sıkıyor bir de. Aman ev gene kilitli kalmasın ne olacak yani. Geber. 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 Dur bakayım daha demin gibi arabanın altına kalacak mı bu? Kaldı mı? Yo, arabaya mı bindi? Ne oldu ya? Arabanın altına niye kalmıyorsun? İn lan. İn. İn. Bak magan doldurum. Geber lan. İn. İn arabadan. Tamam lan. Evi inşallah uzakta bir yerdedir de. Şöyle denize atıvereceğim arabayı.
Artık yüzmek zorunda kalırsın. Dur bakayım, indi mi arabadan? Yok, inmedi. Güzel. Tamam tamam. Hadi bye. O karşıda da. Oha. İndi mi? İnmedi. Hala kaşınıyor musun sen?
Sen o zaman öldürme planı
Abi sıcak ağzına. Bas. Ne? Ne yazdı la bu?
daha sonra peki cesedin yanında sürekli gidip gömdüğün yere.
Omur dört T R. Merhaba.
Gittim aldım evet. Cesedi daha sonra oradan başka yere taşımayı düşünmüşsün.
Bu kim la?
Hayır. Evet. Ses kayıtlarında var mı? Var mı? Ya öyle bir şey telefonda araştırmamı hiç şey etmedim. Çünkü Oradan alıp başka bir yere götürmeyi düşünmüşsün.
Bu kim ya?
Çünkü daha sonrasında orada işte bulabilirler cesedi diye başka bir yere götürmeyi planlamışsın. Değil mi?
Ben.
Çeneni indirir misin?
Ne diyor lan bu? Ben. Ne alaka?
Yani biz, biz ses kayıtlarını emniyete paylaşacağız.
Ben diyor.
Paylaşın tamam.
Kimsin sen? Kimsin? Kimsin? Bak bende bak hile var. Bak sende hile var mı bak. Bak biniyorum arabaya bak şimdi. Hop.
Söylüyorsun.
Dur. Olmadı. Hile var ki. Hileliyim bak.
Birileriyle konuştuğunu Hayır, kimseyle de
Tamam. Neyse hakikaten sen kimsin ya?
Nereden biliyorsun bu kadar detayı?
Lan ne yazıyorsun?
Anne anlattım ben.
Allah yok mu? Senin Allah yok.
Seni ona söyleyecektir.
Ne alaka oğlum, bu kim ya?
Ama senin oğlun çok detayı biliyor. Hatta bir çam ağacının dibi, çamı nereden
Sevgili. Ya abi. Abi yürü git ya.
Anlatırken duymuş olabilir.
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Şununla bir kavga edeyim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Çamaşırları yıkadığından falan bahsetti. Annen de bu anlamda senin suçunu.